Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Real Estate serimizin 68. dersiyle beraberiz. Son dersimizi 12 gün önce Ramazan'da yayınlamıştık. Şimdi bugün 68. dersimizde bayram dönüşüne devam ediyoruz. Yani Nisan ayı içinde bitireceğim dedim. Bitiremeyecek gibiyim ama Nisan'ı böyle çok geçmeyecek, onu söyleyeyim. Hani böyle Mayıs'ın ilk haftalarına inşallah bitecek. Çok daha yoğun bir şekilde kalan 33 dersi çekip finali yapacağız. Şimdi mesaj kısmında kalmışız en son. Mesaj tarafında şöyle API tarafında ben mesela gelip bir numaralı emlakçım için işte çağırdığımda bir numaralı emlakçım mesaj kısımları burada bizi karşılıyor. Şimdi bizim hemen şöyle mesajın olduğu kısma bir gelelim. Şöyle mesaj controller'a geliyorum. Şunların tamamını bir kapatalım. Şunları da kapattım. Sadece mesaj repository'lerimiz kalsın. Şimdi mesaj repository tarafında bakın burada biz ne yapmışız? Last işte select top yıldız from message message receiver'ı, yani alıcısı bizim alıcımızın göndermiş olduğumuz ID'ye eşit olan değerdeki alıcı olan o mesajların 3 tanesini, son 3 tanesini getirmiş olduk. Şimdi burada şöyle bir sorunumuz var bizim. Baktığınız zaman işte sender ve receiver değerleri sadece ID bazında geliyor. Şimdi bizim burada bir tablo ilişkisine ihtiyacımız var. Şimdi mesaj tablosuna baktığımız zaman şöyle mesaj tablosuna sağ tuşu design dedim. Mesaj tablosu burada bizi karşıladı. Güzel. Peki database diyagrama bakıyorum. Şimdi database diyagramda mesaj tablom app user ile ilişkili. Şimdi eğer burası app user ile ilişkiliyse o zaman ben bunu şey tarafında getirebilirim. İlişki tarafında getirebilirim. Mesela önce tabii SQL tarafında denemek lazım. Sonra diğer kısımda denemek lazım. Şuraya geldim, olduğu gibi kopyaladım. SQL tarafına bir query'ye çevirelim. Receiver eşittir. Mesela 1 diyelim. Eşittir 1. Şimdi execute ettiğimde bana bakın burada ilgili değeri getirdi. Şimdi şöyle şunun altına geldim. Select yıldız from app user diyelim. App user'ı da getirelim şöyle. Hatta ikisi beraber gelsin. Bakın bu şekilde geldi. Şimdi biz şunu silelim. Buraya geldim. Select top 3. Yıldız değil. Yıldızı sildim. Diyeceğim ki sen bana mesaj ID'yi getir. Tamam, mesaj ID gelebilir. Virgül. Şimdi sender ve receiver değerleri gelecek mi? Gelmesine gerek yok. Yani sender ve receiver olmasa da olur. Burada şöyle bir şey yapacağım. Username diyeceğim. Sen bana, pardon, username değil. Kişinin adı soyadı. Yani name bilgisi gelecek. Name. Virgül. Ondan sonra mesajı atan kişinin sadece ismi gelse bizim için yeterli. Name. Ondan sonra virgül. Subject konu virgül. Ondan sonra detail. Detail'dan sonra virgül send date virgül is read. Bu değerleri bize getiriyor olacak. Şimdi order by descending ifadesi daha sonra gelecek. Mesajdan sonraki şu where de daha sonra gelecek. Şunları alta aldım.
Diyeceğim ki inner join, birleştir. Ne ile? App user sınıfıyla. Yani tablosuyla. Sonra şartım şu: on mesaj tablosunda yer alan receiver alanı eşit olmalı ne? App user tablomuzda yer alan user ID'ye. Yani şuna eşit olmalı. Ardından where ifadesi devreye girecek ve bu gelecek. Şimdi tekrar execute ettim. Bakın burada bir numaralı kullanıcımıza ait veri gelmiş oldu. Gördünüz mü? Bu şekilde olacak. Şimdi bunu bir birleştirelim şöyle. Delete'e bastım. Ondan sonra şurada da delete'e bastım. Sonra şurada delete'e bastım. Ve şu kısımda delete'e basıp tek satıra düşürdüm. Kopyaladım. Kopyaladım, bu değeri geldim. Şuraya yapıştırdım. Şimdi burada şu receiver ID'yi kopyaladım. Geldim. Where ifadesinde diyeceğim ki at receiver ID'den gelen değeri çekiyor olacağız. Böylece biz artık burada bunu birleştirerek getireceğiz. Şimdi bir dipnotu var ama. Biz DTO tarafında go to definition dediğimizde şu anda hata alırız. Neden? Name alanımız yok. Biz sender ve receiver'ı kaldırdık burada. Baktığınız zaman yani çıktılarımızda sender ve receiver olmayacak. O yüzden ben buradan da kaldırıyorum şöyle. Bunun yerine diyeceğim ki public string name diyeceğim. Süslü parantezimi açtım. Get ve set bloklarını eklemiş oldum. Güzel. Tekrar repository'mize gelelim. Güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi deneyelim bakalım. Mesaj çalışıyor mu? Şöyle mesaj controller'a geldim. Ctrl F5 yaptım. Bir bakalım mesaj tarafı içerisinde gerçekten son 3 mesajı bizim için getirecek mi? Beraber kontrol sağlayalım. Şimdi build başarılı oldu diyor. Şunu kapatabiliriz artık. Mesaj tarafına geldim. Try it out dedim. Burada bir yazdım. Execute ettim. Execute dedikten sonra bakın bir numaralı kullanıcımıza ait veriler geldi. Gördünüz mü? Demek ki başarıyla çalışıyor. Şimdi bu geldiyse bunu UI'ye çekebiliriz. Önce UI'ye bir bakalım. UI'da nerede kalmışız? Uygulamada API tarafını kapatıyorum. Şunların tamamını bir kapatalım. Şimdiki ihtiyacımız yok. Şimdi UI tarafı içerisinde biz Area'da, Estate Agent'da, View'de şöyle My Adverts'ta index'e gidebiliriz. Aslında dashboard'da çalışıyoruz ama çok önemli değil. Ctrl Shift W dedim. Uygulamayı buradan kaldıralım. Burada boş gelecektir muhtemelen. Çünkü login'imiz yok. Buraya bir login ataması yapacağız. Şimdi şöyle login slash index aynen gelmedi. Giriş yap dedim. Ardından dashboard, kimin dashboard'u? Estate Agent slash dashboard slash index. Şimdi bakın burada bizim istatistik bilgilerimize geliyor. Son 5 kiralık ilan da geliyor. Biz bunu ne yapacaktık? Bir dakika, mesajlara çevirecektik. Son 3 mesaja. Peki bunu böyle burada bırakmıştık da biz mesajları, ha, gelen mesajları aslında son 3 mesajı almayacaktık da orada revize etmiştik hatta. Bir saniye, ben wroot'tan Dashmin'i bir tekrar açayım şöyle. Şuradan bir çalıştıralım. Ctrl Shift W değil. Uygulamamız ayağa kalksın. Burada son 3 mesajı neresi için alır? Ha pardon, şurası için alacaktık. Özür dilerim. Tamam, hatırladım. Şurası için. Yani aslında biz şu anda navbar için çalışıyoruz. Tamam, hatırladım. Bu arada şunu da renklendireceğim. Burada da başka bir grafik kullanacağız. Şimdi mesajlarda son 3 mesajı burada göstereceğiz. Henüz tabii mesajlar kısmı sanırım diğer tarafta, yani şuralarda yapmadık. Güzel. Şimdi burada mesajlar için son 3 mesajı getireceğiz. O zaman beraber bunun consume'üne gidelim. Şimdi bunun consume'ü nerede? Önce onu bulmamız gerekiyor. Bunun consume'ü Estate Agent'ın layout'una gidelim. Şimdi layout içerisinde Estate Agent Navbar Component Partial. Bir bakalım Navbar Component Partial neredeymiş? View'ı açtım. Burada. Ya aslında burada bir yanlış yaptım. Nedir biliyor musunuz? Bence View Component'i buranın içinde tutabilirdik. Ben o View Component'i de geldim burada. Estate Agent için burada tuttum. Yani burada da area'nın içinde de aynı şekilde tutulabilirdi. Burada tuttuk. Neyse. Estate Agent Navbar Component Partial. Bakın burası. Şimdi burası şey tarafı, View Component tarafı. Bir de View'ine gelelim. Estate Agent'ı tekrar tabii ya bir refactor'e gideceğiz. Mesela asenkron metotlarda bir revize olacak. Ondan sonra View'lerde bir revize olacak. Bir refactor dersi de yaparız. Şimdi Shared'a geldim, Component'e geldim. Buradan Estate Agent Navbar Component Partial. Neresi? Şurası. Default'umu açtım. Bakın burası bizim mesajlarımız. Mesajların olduğu kısım burası. Burası neymiş? Burası mesela bildirimler. Burası da diğer kısım. Şimdi madem biz böyle niyet ettik View Component'i buraya taşımaya. Zaten dediğim gibi hani eğitim bitmeden önce burada revize yapacaktım. O zaman gelin Estate Agent'ın içerisine biz klasörümüzü taşıyalım. Ve View Component'i komple buraya taşıyalım. Kim için biliyor musunuz? Şu mesajlar için, yani şurası için. Önce bir View Components diyelim. Şimdi View Component'lerimi ben buranın içine taşıyacağım. Güzel. Şimdi buraya sağ tuş ekle, yeni bir tane class. Klasör eklesek bu navbar'ın View Component'leri buraya taşıyalım. Şöyle navbar View Components diyelim. Tabi Estate Agent yazalım. Estate Agent, Estate Agent, Navbar View Components. Şimdi bunun içerisine sağ tuş ekle bir class. Class'ımızın ismi alt tire navbar last three message component partial ismini vermiş oldum. Navbar last three message component partial 2 nokta üstte view component'ten miras alacak. İlgili namespace'i şöyle buraya geçtim. View component'ten miras aldıktan sonra ardından public IView component result invoke parantezimi açıp kapattım. Return view diyeceğim. Şimdi bu bana geriye bir view dönecek. Çok güzel. Buraya kadar bir sorun yok. Şimdi Biz bence burada direkt consume işlemine geçebiliriz. Consume işlemi burada yapılabilir. O zaman bize bir tane consume işlemini getireceğimiz bir örnek lazım. Mesela controller'dan alabiliriz. Mesela My AdWords controller'dan alabiliriz. Şunu şöyle komple alalım. Şurayı kopyaladım. Geldim buraya. Yapıştırdım. Sınıfın ismini kopyaladım. Sınıfın ismini yapıştırdım. Güzel. Sonra şurada bir indeksimiz var. İndeksimi geldim olduğu gibi kopyaladım. Kopyaladım bu değeri geldim. Şuranın içine yapıştırdım. Şimdi şöyle bir saniye bakalım, biz DTO'larımızı nereye yazıyorduk? DTO'larımızın buranın içinde olması gerekiyordu. Şimdi bir tane DTO yazacağız. DTO yazabilmek için bizim Estate Agent DTO'sunda ne varmış? Bu sadece şeyleri getiriyor. Tamam, bir mesaj DTO satabiliriz şuraya. Geldim, yeni bir klasör, ismi mesaj DTOs. Şimdi mesaj DTO'sa sağ tuş, bir dakika, diğeriyle aynı olacak bu. Şurasıyla aynı olacak. Burası mesaj DTOs. Result inbox mesaj burası mıydı? Aynen bu. Result inbox mesaj DTO. Aslında tam olarak result inbox mesaj DTO da değil yani bu. Result last three inbox gibi böyle. Result inbox mesaj DTO değil. Result last three inbox. Aslında ya last three'ye gerek var mı? Yok. Çünkü aynısını kullanacağız. Tamam, direkt result inbox mesaj DTO diyebilirim. Çünkü ikisinde de aynısını kullanacağız. Ardından şurada tekrar şu sınıfın içeriğini de alalım. Bunlara da ihtiyacımız olacak. Kopyaladım. Geldim buraya yapıştırdım. Güzel. Burayı kapatabilirim. Şimdi bu kısım tamam. Ardından yapacağım şey şu. DTO'muzda şu sınıfımızın ismini kopyaladım. Geldim DTO'muzda. Şimdi burada öncelikle şunun ismi, bir dakika. Önce şuraya bir asenkron yapalım. Asenkron task IView component result. Yalnız burası asenkron olunca invoke'un ne olması gerekiyordu? Invoke asenkron olması gerekiyordu. Bu tamam. Sonra şu sınıfın ismini şöyle result inbox message DTO yaptım. Buraya kadar bir problem yok. Güzel. Şimdi bizim istek yaptığımız yeri değiştirmemiz gerekiyor. İstek yaptığımız yer neresi? Bakın şurası. Ben geldim kopyaladım. Kopyaladım bu değeri geldim. Şöyle şuraya yapıştırdım. Şimdi sen diyeceğim ID eşittir ID'den gelen değer 44333 portunda ID'ye bu şekilde gideceğiz. Bu da bize listelemeyi sağlayacak. Çok güzel ilerliyoruz. Şimdi navbar last three message component partial'ı kopyaladım. Kopyaladım bu değeri geldim arkadaşlar. Bunu burada kullanabiliriz dedik area'mızın içinde. Hemen area'mızın içine gidelim. Area'mızın içerisinde views'imi, bir dakika, views'imi açtım. Views'in içerisinde sağ tuş ekle yeni bir tane klasör. Klasörün ismi shared olacak. Shared'ı açtım. Shared'ın içerisinde sağ tuş ekle yeni bir tane klasör. Klasörümüzün ismi components olacak. Components dedim. Components'in içerisinde sağ tuş ekle yeni bir tane klasör. Klasörün ismi ilgili sınıfımızın ismi olacak. İlgili klasörün içerisinde sağ tuş ekle yeni bir tane view. Bu bir Razor View olacak ve bu Razor View'imiz partial olarak gelip ismini de default olarak Adlandırılacak. Gelsin bakalım bu kısım. Kaç dakikada çözdük burayı? 12 dakika. Güzel. Henüz daha tabii consume yapmadık. UI tarafına tekrar döndüğümüzde bu güzel bir arayüz ortaya çıkacak. Yani şey tarafında o kadar çok sorgu yazdık ki admin ve emlakçı tarafında. Yani böyle şey gibi geliyor aslında ya. Çok bir şey yapmadık gibi geliyor olabilir size ama çok yaptık yani. Hani biraz böyle birbirine benzer işler de yaptık ama gerçekten çok fazla içerik hazırladık. Şimdi bakın, ben burayı sildim. Burayı sildim. Şimdi şöyle yapacağım. Şu default'a geldim. Bu default bizim navbarımızın default'u. Ben geldim şuraya. Diyeceğim ki at await component nokta invoke asynchron. Geldim, parantezimi açtım. Çift tırnak içinde buraya yapıştırdım. Güzel. Sonra şunu kesiyorum. Bunu artık burada ihtiyacımız yok. Şimdi kestiğim bu değeri geldim. Buraya yapıştırdım. Buraya yapıştırdıktan sonra şimdi biz burada ilgili DTO'yu çağıracağız. At diyeceğim model liste olarak küçüktür büyüktür sembolü içinde liste olarak sen diyeceğim. Real neydi projemizin ismi? Real Estate Dapper UI, Real Estate Dapper UI nokta DTO nokta kimi kullanacağız? Mesaj DTO nokta result inbox mesaj DTO. Tabi bu da view import'a verilebilir. Onları da yapacağız. Şimdi burada mesajlar, Ali bir mesaj gönderdi. Ne zaman? 15 dakika önce. Bakın şurası. Tamam. Şimdi burası şuradan mı başlıyor? Aynen. Şurayı komple alamam. Bir bakayım şöyle. A etiketi burası 1. Sonra şurası 2. Şurası da 3. Güzel. Şimdi bize HR burada şey yapıyor. Çizgi atıyor, değil mi? Aynen, düz çizgi atıyor. Şimdi bir tane HR, bir tane de A etiketi kalsa yeterli. Yani şu dördünü silelim. Bunları sildim. Geldim buraya. Diyeceğim ki for each, açtım parantezimi, var item in model, süslü parantezimi açtım, alta indim. Geldim bu ikisini kestim. Bunları şöyle buraya yapıştırdım. Şimdi Ali bir mesaj şöyle diyeyim. At item nokta name bir mesaj gönderdi. Ne zaman? 15 dakika önce. Şimdi burada bir soru. Buyurun, yorum kısmına bekliyorum cevaplarınızı size. Udemy'de de böyle yapıyoruz biz. Bazı soruları öğrencilere bırakıyorum. Ben mesela burada at item nokta işte send date, gönderilme tarihini tutacağım ama ben burada sizden şunu isteyeceğim. Yani gönderilme tarihi yerine siz burada arkadaşlar bize bunun hangi kısmını getirin biliyor musunuz? Siz bize bunun bu tarafta işte şu kadar dakika önce geldi kısmını getirmenizi isteyeceğim. Yani mesela işte bu mesaj şu zaman atıldı, bu mesaj şu vakitte atıldı gibi bir dönüş yapmanızı isteyeceğim.
Yorum kısmına. Peki ben ne yapacağım? Ben direkt send date demeyeyim de şöyle yapalım. At dedikten sonra 1, 2, 3, 3 tane parantez açtım. Date time dedim. Parantezimi kapattım. Sonra item nokta send date dedim. Send date'den sonra bir parantez daha kapattım. Bir dakika dur, yanlış oldu. Item nokta send date, tamam, parantezimi kapattım. Nokta to string. To string dedikten sonra parantezimi açtım çift tırnak içerisinde. Day day tire month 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 tire year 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 year. Parantezimi kapattım ve bir parantez daha kapatmış oldum. Niye hata verdi? Bir daha kontrol edelim. Şimdi at dedim. At dedikten sonra 1, 2, 3. 3 tane parantez açtım. Sonra date time dedim. Date time'dan sonra parantezimi kapattım. Tamam. Item nokta send date. Sonra nokta to string doğru olması gerekiyor. Niye hata? Ne parantez bekliyor diyor. En sonunda iki tane parantez var. At sembolü. Date time'dan önce 3 tane parantez. 1, 2, 3. Tamam. Date time yazdım. Sonra item nokta send date. Tamam. Ondan sonra nokta to string. To string'den sonra nerede parantez bekliyor diyor. En sonda mı? Ha pardon, bir dakika, bir dakika. Şu ifade şu parantez şurada olacak. Tamam, şimdi oldu. Güzel. Bu şekilde bu bize işte tarihi biraz daha böyle güzel gösterecek. See all message yerine de tüm mesajlara git. Tüm mesajları gör diyelim. Tüm mesajları gör. Bu da bize bütün mesajları gösterecek. Güzel. Buna da bir link vereceğiz tabi. Şimdi burada bizim kimin? Ali'nin. Ali'nin sadece sanırım bir tane mesajı vardı. Onu bir arttıralım arkadaşlar. Şöyle app user'a geldim. Edit top 200 row. Şimdi de mesaj tablosunda da edit top 200 row diyeceğim. Mesaj tablosu nerede? Şurada. Şimdi bu ikisinde edit top 200 row'a geldim. Biz şimdi pardon, Ali kimle giriş yapıyor? Baran'la giriş yapıyorduk değil mi? Ali ile mi giriş yapıyorduk bilmiyorum ya. Biz receiver'ımız şu anda kaç? Kim geliyor bize? Baran geliyor. 2 numaralı kullanıcı. Başlangıçta da kimle giriş yapıyorduk biz? Herhalde Ali Baran'la giriş yapıyorduk ya da Ali ile giriş yapıyorduk. Ali kaç numara? 3 numara. Tamam, Ali'nin bilgisiyle giriş yapalım. 3 numaralı kullanıcımız. 3 numaralı kullanıcının 4 tane mesajı var. Tam çok güzel. 4 tane mesajımız varmış. Güzel. Yani 3 numaralı kullanıcının bayağı bir mesajı var. Şimdi uygulamayı bir çalıştıralım bakalım buradan. Ctrl Shift W dedim. Uygulamamız bir ayağa kalksın. Bir görelim bakalım nasıl geldi. Şimdi bakın burada render body'yi çağıramazsın diyor. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle yapacağım. Burayı direkt yenileyeceğim. Şurayı. Sayfamı yeniledim. Yeniledikten sonra bakın burada Ali Kaya bir mesaj gönderdi. Ali Kaya bir mesaj gönderdi ve Ali Kaya Bir mesaj gönderdi olarak bizi karşıladı. Çok güzel. Şimdi bir sonraki aşama şu. Burada bu kullanıcılarımızın görsellerini almak istiyoruz. Yani app user tarafına baktığımız zaman bu kullanıcıların user rolü var, işte e-maili vesaire var ama bence bir de kullanıcılarımızın görseli olmalı. Bu kullanıcıların görselini alabilmek için design tarafına geldim. Diyeceğim ki buraya user image URL diyelim. User image URL'de nvarchar, işte uzun olabilir burası çünkü dosya yolu olarak tutacağım. Maksimum şeklinde tuttum. Şimdi <clears throat> kullanıcıların görselini de getirmek istiyorum. Kullanıcıların görselini getirebilmek için öncelikle API tarafına geldim. Repositories'e geldim. Repository'nin içerisinde, hatta önce DTO'ya geldim. DTO'nun içerisinde Result Inbox Message DTO'ya geldim. Prop tab tab dedim. Public string, sen diyeceğim user image URL'i al. Güzel. Bu bir. Şunu kopyalayalım. Sonra repository'de mesaj repository'nin içine gelelim. Mesaj repository'de sen bize birleştirme yaparken is read'i getiriyorsun. Virgül, bir de user image URL'i de getir. Bu bizim kullanıcımızın görseli olacak. Tamam, çok güzel. Bu bizim kullanıcımızın görseli olacak. Şimdi bunu Ctrl F5 deyip API'den bir çalıştıralım. Bakalım gerçekten kullanıcı görseli geliyor mu burada? Örneğin Swagger'a geldim. Swagger tarafında mesajlara geldim. Şöyle try it out. 3 numaralı kullanıcıyla giriş yaptım. Execute ettim. Bakın user image URL geldi. Çok güzel. Bir sorun yok. Şimdi user image URL burada geliyorsa şayet o zaman UI'da da gelir. UI tarafı için şurayı kapattım. Önce DTO'muza gidelim. DTO'nun içerisinde mesaj DTO'yu açtım. Bunun içerisine geldim. Şöyle prop tab tab dedim. Buraya yapıştırdım. Şurası string olacak. Güzel. Bunu vermiş olduk. Ardından kullanıcımızın görselini alacağız dedik. Şimdi kullanıcının görselini alabilmek için uygulamada tekrar default'a geldim. Default'ta kullanıcının görseli bakın şurası olarak geliyor. Sen diyeceğim burada item nokta user image URL'i çağıracaksın. Çok güzel. Şimdi uygulamayı tekrar Ctrl Shift W diyelim. Burada hata verir ama öbür sayfada yenilersek yeterli olur. Şimdi şurada bir yenileyelim. Yeniledim. Yeniledikten sonra bakın mesajlarda şu an görsel yok. Şimdi ben bu kullanıcılarıma birer görsel ataması yapacağım. Şöyle app user tablosunda edit top 200 row diyelim. Bu arada yani estate agent oluşturduk ama estate agent biraz şeyden bağımsız oldu. Neredeydi estate agent? Bizim hangi tablomuzdu? Adres, app role, şöyle employee tablosu. Employee tablosuyla aslında senkron bir şekilde ilerliyorduk. Yani estate agent'lar aslında birer employee idi. Yani biz şu an komple hepsini app user'a taşıdık. En son böyle revize ederken de app user üstünde gideceğiz. Yani employee diye bir şey olmayacak. App user'da gideceğiz gibi duruyor. Şimdi şöyle yapacağım. Görsel ekleyeceğim dedim kullanıcılarıma. Hemen ben bir Google'dan örnek bulayım.
Şöyle Yandex'e geldim. Yandex'e Estate Agent Man yazdım. Bu bir olsun. Şöyle görüntüyü yeni sekmede açtım. Siz artık başka resimler alırsınız. Aynılarını almaya çok yani ihtiyacınız yok. İşte şuraya geldim. Yazı olmasın üstünde. Şuraya geldim. Bu AB2 olsun. Şöyle. Şunu geldim kopyaladım. Bunu kime verelim? Bu Baran olsun. Tamam. Sonra Ali var ve Mehmet var. Geldim buraya. Bu Ali olsun. Bunu da kopyaladım. Geldim SQL'de buraya yapıştırdım. Güzel. Sonra Mehmet'i alalım. Bir tane Mehmet bulalım. Mehmet şu olsun. Şöyle açılırsa. Açılmadı. Bu da çok güvensiz duruyor. Şey gibi. Telefonculara gittiğinizde şey diyorlar size işte. Mesela fiyat veriyor. 1000 lira diyor. Sonra abi işte 10 lira var, olmaz mı? Adam da olur kardeşim ne demek diyor. Senin canın sağ olsun falan öyle. Şimdi buraya yapıştırdım. Bir dakika, şunu kestim buradan. Onu da şöyle şuraya yapıştırdım. Tamam, bir tane de Eylül için bir görsel bulalım. Eylül için görsel bulalım. Eylül Woman diyelim şuraya da. Woman. Eylül'de Eylül bu olsun. Şu. Açılacak mı? Açılmadı yani. Tam böyle mesela ben şu an yeni sekmede açtıysam küçük gelecek. Hani tam olarak gelmedi bu. Başka bir tane bulalım. Eylül bu olsun. Bunu alalım. Bakalım açılacak mı? Bu açıldı. Görüntüyü yeni sekmede aç dedim. Geldim kopyaladım. Eylül için de şunu vermiş olduk. Şimdi bir daha deneyelim bakalım mesela sayfamızda. Yeniledim. Yeniledikten sonra mesajlar bakın bu şekilde gelmiş oldu. Tabii hepsi Ali'den geldiği için böyle oldu. Bir taneyi değiştirelim. Mesela bir tanenin mesajında Eylül mesaj atmış olsun. Yani 2 numara mesaj atmış olsun. 2 numaranın mesaj atması için şöyle sağ tuş Edit Top 200 Row dedim. Şunu 2 numara olarak revize edelim. Şimdi geldim burada. Sayfamı yeniledim. Mesajlara geldim. Niye değişmedi? Ha pardon. Burası 3 olacaktı. Özür dilerim. Bu receiver. Burası bize sender lazım. Sen bir dakika ya. Gönderici. Biz neyi aldık orada? Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bizim mesaj tablosunda bence bir sıkıntımız var. Sorguda bir yanlışlık yaptım ben. Mesaj repository'de. Şimdi select message ID, name, subject, detail, send date, is read, user from message inner join app user on mesaj nokta receiver mesaj nokta receiver, receiver değil ki sender'la birleştireceğiz. Değil mi? Aynen sender'la. Çünkü biz Evet, sender olacak çünkü gelen kişinin, yani gönderen kişinin bize bilgisi lazım. Yani bizim aynen gönderenin bilgisi lazım. Tekrar revize etmem gerekecek. Ctrl F5 diyelim. Önce API'yi çalıştırdım. Sonra şu default'tan Ctrl Shift W diyelim. Yeniden ayağa kaldıralım. Burada sayfamı yeniliyorum. Yeniledikten sonra bakın şimdi tam şimdi oldu. Az önce doğru yapmamışız. Şimdi Mehmet Yıldırım bir mesaj gönderdi. Eylül Yıldız bir mesaj gönderdi olarak değişmiş oldu. Güzel. Demek ki bu kısımda çalışıyor. Mesajlar gayet istediğimiz formatta çalışıyor. Mesajları bitirdik. Şimdi sırada ne var? Şu bildirimler var ve şu kısımlar var. Bildirimleri yapalım gelecek derste. Bildirimler de bence önemli bir dipnot. Notification kısmı. Bir sonraki dersimizde onu yapalım. Ondan sonra büyük ölçüde dashboard'u da bitirmiş olacağız ve diğer kısımlara başlayacağız. Yani herhalde emlakçı tarafı 2-3 ders içerisinde biter. Sonra tekrar admin'e döneriz. Sonra da UI'ya döneriz. UI tarafında eksiklerimiz var hala. Onları tamamlayacağız. Buradan devam edeceğiz.